Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Nintendo ile çektiğim ilk videoyu çekiyorum. Hadi başlayalım. Evet, burada kaybettim son maç. Çok kötü kaybettim hatta. Büyük bir yenilgiydi. Hemen başlayalım o zaman. Hadi bit. Ben ilk önce kılıç bilmem nesi oynamak istiyorum. Bununla kılıç savaşı yapıyoruz böyle böyle. Aha, buldum ama birini. Ben çift kılıç yapacağım arkadaşlar. Tamam. Çok heyecanlı. Bir yerleri kırmayayım da. Telefon kapandı. Tamam. İnşallah sürekli bununla uğraşmam. Tamam.
Ready?
Evet. Dur. Dur dur dur. Tamam. Vur. Vur. Yandan. Şöyle gardımızı alalım. Of. Şöyle tuttum. Şöyle. Hayır. Vur vur. Hayır kaybedeceğim. Hayır kaybedeceğim. Ben de arkadaşlar daha zaten yeni öğreniyorum. Berabere bitti.
Round two.
Yine aynısı.
Ready?
Watch out. Dur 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 dur. Şöyle yapalım. Sol elden sağa vuramıyorum. Abi habire gard alıyor bu ya. Dur.
Şuna bir dokunayım da. Kapanmaz. Aa, kaybettim. Hadi bunu kazanacağım, inanıyorum. Çok küçük görüyorum şu an. Hayır hayır hayır. Dur, dur. Şöyle durdurayım. Vurdum. Of, bu ne? Bam. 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 Yes. Tamam, beraber mi bitti yani? Final round var. Aynısı. Tamam. Aa, bu ne? Bir dakika, guardlı oynamam lazım. Hayır hayır hayır. Abi ya, tek vuruşta. Neyse, bu ilk oyunumuzdu. İlk oyunumuzdu. Kaybetmiş olabiliriz. Ben de daha yeni öğreniyorum. Ne diyor? If you feel... Aa, bilmem ne. Şimdi dur. Bak, badminton istemiyorum. Bir tenis oynayacağım. Bu videoluk bir tenis oynayacağım, bitireceğim. Bir daha dokunayım. Kapanır mapanır. ZR bu. Ha, bu tek elle oynanıyor. Buna gerek yok. Yatağa attım arkadaşlar. Sakin olun da. Olmaz. Bakın 2-2. Bu 2-2 oynanıyor. Bazen 1v1 ama bilmiyorum. Neyse. Hadi başlayalım. Çok küçük görüyorum. İnanılmaz küçük görüyorum. Ben de mi? Şu an top yok bende. Çok zor. Aa, kazandım. Dur. Emoji atabiliyor muyum? Heh.
Ay. Abi görünmüyor. Bak şu an iPad'den çekiyorum. O arkasında bu var. Bu arkasında bu var. Ve şu an her şey çok geç de geliyor. Ve topu göremiyorum. İnanılmaz küçük. Ay yes. Kudurtuyorum be. Dur. Bum. Topu görebilsem. Hadi bir daha aynı emot. Bir dakika, ben atmamıştım. Çok hem geç geliyor hem çok küçük hem de ben uzaktayım bayağı. Hadi hadi geç. Ya. Ya elimin tersiyle şöyle vuruyorum. Düşünsenize elinde raket var. Adam böyle vuruyor. Gider tabii. Ama ben ya. Aa bak gitti. Ya dışarı attım. Ben de. Telefon gitti. Bir yandan oynayıp bir yandan açmaya. Tamam. Top neredeydi göremedim. Bir yandan açtım. Şu elimi şöyle şöyle açtım. Ya çok dışarı. Hayır, 5-5 ya. Of. Kaybedemem, kaybedemem. Hemen kudurtma emotumuzu da atalım. Match point. Çok kötü attım.
7-5. Game, set, match.
Kazandım değil mi? Evet, ben neden cam olarak gözüküyorum? Boş verin. Neyse, video bu kadardı. Başka hangi oyunları oynamamı isterseniz yorum olarak belirtiniz. Bakalım başka hangi oyunlar var.
Şimdi futbol var. Tenisi oynadık. Bir de çambara oynadık. Futbol var, voleybol, badminton, bowling, golf, basketbol. Ya, tabii bunları sonra da yine oynayabiliriz. Neyse. Video bu kadardı. Tam onunla bitireceğim. Bay bay.